Bir e, antrenman yaptım, tempo antrenmanı e, online olarak spor hocamla. E, şimdi bir iki tane e, cümle e, sarf etmek istiyorum. E, biliyorsunuz beni takip eden insanlar farkındadır. E, storylerde özellikle belirttim. Bir YouTube kanalı çok amatör bir şekilde açtım. E, ama bu daha aktif falan hemen olmayacak. Çünkü ben bu YouTube kanalını kendim amatör bir şekilde yapmak istemediğimin farkına vardım. Ee, oldukça profesyonel bir şekilde bu işe el atmam gerektiğine inandım ve pazartesiden itibaren de süreci başlatıyorum. Ee, benim dünyada en önem verdiğim konulardan birisi, e, çok eğitimli bir kadın olarak, hakikaten eğitimliyim. İstanbul Alman Enstitüsü mezunuyum ve Boğaziçi Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Bölümü mezunuyum. E, yabancı dillere, çok yabancı dile hakim bir insanım. E, benim hayatta en önem verdiğim konuların e, başında vücut geliyor. E, vücudumuzun bu dünyada yaşarken e, en önemli evimiz olduğuna inanıyorum.